...çalışırsın. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz Hep el vererek hayaller kurduğumuz Kimi üzgün, kimi güneşin arıyor musun? Yeter! Aa, neden efendim? Hamamda sesine güzel sanan her kadın şarkıcıyım diye kafa şişirirse işimiz iş! Çok kabasınız! Belki öyleyim ama berbat bir sesle kafa ütüleyecek kadar şaşkın değilim! Hiçbirini beğenmiyorsunuz! Gazinocu ne kadar zor beğenirse seyirci o kadar kolay beğenir! Ama gene de Kenan'ın gazinosundan iyiyiz! Mühim olan iyi olmamız değil Azmi bey, Kenan'ın yıkılması! Telefon efendim, hastaneden! Alo! Ne? Bir kızım ne oldu? Hemen geliyorum! Ah, canım! <laughs> Bana hediyelerin en güzelini verdin gibi! Mutlu günümüzün hatırası! Mersi Hakan! Aha. Yeni geceliğimi nasıl buluyorsun? Hı, çok güzel şeker! <laughs> Hakan'ın bir kızı olmuş biliyor musun? Bana ne? Sen de istemez misin? İstesen bile herhalde bir kanun kitabı doğururum senden. <laughs> Bu akşam çok yorgunum Hakan. Malum. Hep yorgunsun zaten. Aramıza tel örgü koysan daha rahat edersin. En iyisi ayrı yataklarda yatsak. Aynı yatakta ayrı olmamızdan daha iyidir herhalde. Kızma Hakan, unutma anayım artık. Bazı konularda daha ölçülü olmamız gerek. Analık sence kocana düşman olmak galiba? Hayır ama çocuğumuz ikimiz için de birinci planda olmalı. Kızımı senden bile çok seviyorum ama... ...Gene de ikinci planda olmak istemem. Hiçbir zaman. Bazen kızıyorum sana Murat. Hayırsızsın. İzmir tamamen unutturdu kardeşliğimizi. Bazen çok yalnız kalıyorum. Dertleşecek kimsem yok. Allah'tan işim hareketli. Aslında bir deli işi gazinoculuk. Yıllar geçti, hala hayalimdeki bomba gibi patlayacak güzel şarkıcıyı bulamadım. Bir dansöz bulmak için bazen en adi turne sahnelerine kadar gidiyor. Saatlerce bir sürü kadın seyrediyorum. Bizim iş, kenarda kalmış kadınlardan şahane kadın yaratma işi. Programlarıma boyuna yenilikler koyuyorum. Durumum rakipleriminkinden iyi, ama gerçekten mükemmel diyebilmem için... ...Rakiplerimin, bilhassa Kenan'ın yıkılması gerek. İşin en önemlisi ev! Biliyorsun pek istemeden evlendim. Evlilikte bir çocuktan başka beklediğim yoktu. Kızım yeşim mutluluğumuzu sağlayacağı yerde... ...karımla aramdaki uçurumu büsbütün derinleştirdi. Şimdi onun kocası değil... ...evin bekçisiyim sanki. Ayrıca sinirleri de bozuk. Bir sürü hap alıyor. Her gün biraz daha kopuyoruz birbirimizden. Eğer babasına ölüm döşeğinde verilmiş sözüm olmasaydı çoktan ayrılırdım Gülden. Yani sen de ben de evliliklerimizde mutlu olamadık galiba. Birbirimizden ayrı da olsa şikayetlerimiz var. Ben karımın uyuşukluğu ilgisizliğinden tedirginim. Sense seninkinin hareketliliği ve eğlence düşkünlüğünden. Hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim. Avukat Murat Bey bir oda ayırtmıştı. Evet efendim, 12 numara, hazır. Kendisi gelmedi mi? Numara bıraktı, geldiğiniz zaman aramanızı söyledi. Bir dakika beyler, ama mahal yok! Alo! Buyurun efendim, Murat bey size! Buyurun, evet! Ee, özür dilerim Ayla! Ani bir protesto ile karşılaştık. İdare heyetini toplamak mecburiyetinde kaldık. Ee, bilmiyorum... ...Belki bu gece gelemem. Yok Murat! Artık bu iş mazeretin can sıkmaya başladı. 40 yılda bir tatil yapmaya kalktık, burnumdan getirdin. Ben eve dönüyorum. Şimdi kafanı kıracağım senin!